Türklere Araplar size düşman diyenlerle Arapları da Türkler size düşman diyenler aynı Amerikan kafasıdır. Filistin'in kurtuluşu da Arap Birliği ile Türklerin e, apaçık bir şekilde barış içinde olması ve de güçlü işbirlikleri yapmalarına bağlıdır. Müslüman bir millet olarak aslında gücümüzün nereden geldiğini iyice anlamalıyız. Gücümüzü kendisine Allah yolunda kurban edecek Müslüman kardeşlerimizden almaktayız. Bunu bilerek hilafet şuuru altında Müslüman kardeşlerimizle aramızı düzelterek tüm Müslüman Arap ülkelerle beraber İsrail'i kuşatmalıyız ve çevrelemeliyiz. Çevrelenmiş bir İsrail'in zaten pısmaktan başka ve pes etmekten başka bir çaresi kalmayacaktır. Son günlerde Güney Doğu bölgemizden gelen şehit haberleri şüphesiz ki Amerika'nın bu savaşı tırmalamaya ve tetiklemeye çalışmaya gayret göstermesi sebebiyledir. Bölge dinamiklerini iyi okuyan Amerika, İsrail'in tek çıkış yolunun bu olduğunu çok gayet iyi bilmektedir. Aynı zamanda Türkiye'nin dikkatini Batı cephesinden Doğu cephesine çekmeye çalışmaktadır. Tüm bu bilgiler ışığında Türkiye'nin yapması gereken Rusya ile de varılan mutabakatlar çerçevesinde Şam rejiminin barışa davet edilmesi ve e, işbirliğine tam sulh ve selamete davet edilmesi ve ateşkesin sağlanmasıdır.